İçinde bulunduğumuz kış aylarında kış hastalıkları tabii ki her sene olduğu gibi yine gündemimizde. Ancak bu sene özellikle covid on dokuz maalesef enfeksiyonda bu gündemin içine girmekte. Dolayısıyla bu dönemde görülebilecek diğer kış hastalıklarıyla bir takım ayırt edici özelliklerini belirtmekte fayda var. covid on dokuz, grip diye bildiğimiz influenza virüsünün sebep olduğu enfeksiyon ve çok basit soğuk algınlıklarını birbirinden ayırt etmek lazım. Ve ne zaman doktora gitmemiz lazım? Özellikle bu dönemde bazı durumlarda erken gitmenin çok büyük faydaları var. covid on dokuzda influenza'nın birbirine çok benzeyen özellikleri var. Her ikisinde hastaneye ateşle başvurma özellikleri var ama yüzde elli oranında normal ateşle gelip günler içinde ateşin yükseldiğinde gözlemlemekteyiz. Bunun dışında her ikisinde de öksürük mevcut ve bu öksürük kuru öksürük şeklinde. Her ikisinde de soğuk algınlığından farklı olarak e, vücut ağrısı ve baş ağrısı olabiliyor. Ancak Covid'de baş ağrısı biraz daha geç dönemde meydana gelebiliyor. Fakat bunlar dediğim gibi her hastada farklı seyredebiliyor. Burun akıntısı, hapşırık ve nezle gibi bulgular daha çok soğuk algınlığına özgü. Zaman zaman gripte de görmekteyiz ancak covid on dokuzda çok daha az rastlanmakta. E, tat ve e, koku kaybı covid on dokuza daha özgü bir bulgu gibi görünüyor. Diğer virüs enfeksiyonlarında olabileceği gibi sıklıkla covid on dokuzun bir bulgusu olarak karşımıza çıkabiliyor. İnfluenza'da çok daha az görünmekte. Ee, yine soğuk algınlıkta hemen hemen hiç görünmemekte. Ee, nefesle ilgili sorunlar covid on dokuzun özellikle e, orta sürecinde sık karşımıza çıkan ve covid on dokuzun daha belki ağır seyredebileceğini işaret eden bulgulardan bir tanesi. İnfluenza'da daha nadir ancak akciğer tutulumu zatürre olduğu zaman gördüğümüz bir bulgu, soğuk algınlığında neredeyse görmediğimiz bir bulgu. covid on dokuzda influenza'nın tabii bir de başlangıç bu belirtileri dışında süreç içinde gelişen bir takım farklılıkları var. İnfluenza tabii ki ağır geçiyor. Grip virüsü, işte ağrılar, baş ağrıları, yüksek ateş, kuru öksürük. Bu zaman zaman covid on dokuzda da bu şekilde seyredebiliyor. Ama covid on dokuz çok hafif atlatan, asemptomatik atlatan insanlar da var. Ama influenza'yı geçirenler genelde influenza'yı bulgularıyla birlikte geçirmekte. İnfluenza'nın yedi sekiz günlük, on günlük maksimum bir süreden sonra iyileştiğini görmekteyiz. Ancak covid on dokuzda hastalık çok normal bir soğuk algınlığı, grip gibi seyrederken daha sonrasında nefes darlığı, göğüs ağrısı, bayılmalar, bilinçle ilgili sorunlar yaşanması gibi ya da daha sonra ateşin yükselmesi, üç dört gün otuz sekizin üstünde seyretmesi gibi bir takım bulgularla hastaların Bizi e, tekrar aradıklarını e, ve tekrar hastaneye geldiklerini görmekteyiz. Bu durumda kovid on dokuzda süreci içinde dikkat edilmesi gereken bu hastalığın özellikle on beş gün boyunca yakın takip edilmesi gerekmekte. E, çünkü hafif semptomlarla başlayarak üç dört gün çok iyi giderek, tam ben iyileştim derken birdenbire ateşin yükselerek, nefes darlığının gelişmesi, göğüs ağrısının olması, e, ellerde, ayaklarda bir takım morarmaların olması, e, bazen nörolojik semptomların eklenmesi gibi bulgular bu hastalığın seyrinin değiştiğini, bu hastalığın diğer evresi olan e, sitokin fırtınası dediğimiz dönemin başlamış olabileceğini e, gösterdiği için bir an önce ek tetkiklerin başta yapılması gerekmeyen e, bir takım tetkiklerin tekrar gündeme getirilip hastanın tekrar değerlendirilmesi ve gerekirse hastanede takip edilmek üzere yatırılması gereken ikinci döneme girildiğini düşünmekteyiz. Ama yine de şunu söyleyeyim, yani hastaların yüzde seksen, seksen beşi, doksanı evinde baş ağrısıyla, sırt ağrısıyla, ateşle, hafif öksürükle, boğaz yanmasıyla, zaman zaman ishalle bu hastalığı atlattıklarını görmekteyiz. Ama dediğim gibi yüzde onluk bir kısım daha şiddetli seyredebilmekte. Özellikle bu sitokin fırtınası denen ikinci dönemde hastalığın seyrinin birdenbire değiştiğini görmekteyiz.